İki türlü işliyor karma sistemi ruhun tekamül yolculuğunda. Tekrar aynı duygu ve düşünceler içine girersen ve o kişiyle yaşadığın olaylardaki kendi derslerini almazsan, yine deminki örnekten gidecek olursak benim kendimi kabul etme dersim. İnsanlara asla lanet etmemeliyiz. Demeliyiz ki bir an önce içindeki Allah'ı görmesine, özünü görmesine, sevgi bilincine geçip ne yaptığını fark edip şifalandırmasına niyet ediyorum.
Sürekli kötülüğünü istemek, yaptığını için bu oradaki bağı koparmana engel oluyor zaten.
En önemlisi o yüzden kendimize bunu yaptığımız için kendimizi affetmemiz ve asla kimseye zaten yetebilmek gibi bir süpermenliğimiz olmadığını bilmemiz.
Karmalarla bu tekamül meselesini bize şöyle bir özetler misin? Karmaların oluşması ve bunun bizim tekamülümüze etkilerini.
Etkili. Evet. İki türlü işliyor karma sistemi ruhun tekamül yolculuğunda. Bir tanesi, evet, bizim yaşattığımız ve yaptığımız şeyleri kendimizin de, yani başkalarına yaşattığımız, bu hayvan olur, bitki olur, insan olur, hani doğada var olan her canlıdan bahsediyorum. Ve bir duygu olur, yani birine yaşattığımız bir duygu olur. Pozitif ya da negatif aslında.
Hı.
İkisini de hani kendimizin de yaşayıp o duygunun nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için içinden geçmemiz gereken bir karma dersi oluşturulur. Bununla beraber de zaten genellikle bu kişilerle olan karmalar ruhsal ailemizin içindeki kişilerdir. Çünkü biz bu tekamül yolculuğuna ilk başladığımız, yani ruhsal alandayken daha insanlık boyutuna gelmeden önceki alanda zaten işte varlığın gelişimi için ihtiyaç duyduğu o dersler için seçtiği bir ruhsal ailesi oluyor ve o ailenin içindeki, tabii ki bu aile arada bir değişiyor, girenler oluyor, çıkanlar oluyor çünkü kendi yaşam yolculuğunda derslerinde uygun ortamlara gitmesi için bu illaki başladık ve sonuna kadar aynı devam edeceğiz diye bir şey yok. Ayrıca tekamül basamakları değiştiğinde de ruhsal ailelerimiz değişebiliyor, hayatımızdaki kişiler değişebiliyor. O yüzden bazen işte biz bu konulara girdiğimizde mesela eskisi gibi bazı kişilere çekilmeyiz ya da onlarla sohbet eskisi kadar tat vermeyebilir. Çünkü bizim enerji frekansımız değişir.
Evet.
Zaten kendiliğinden bir ayıklanmalar olur. Bir de yeni gelenler olur ki leblebeden leblebi anlarsın onunla şey olur. Yeni tanışırsın ama böyle çok eskiden tanıyormuşsun gibi bir his hissedersin içinde. Ya da bazen hiç sebepsiz enerjin gitmez, böyle bir anda beni iten bir şey var dersin. İşte bunların hepsi aslında onların senin daha önceden yaşam deneyimleri geçirdiğin kişiler olmasıdır. Ruhsal ailenden onları tanıyor olmandır. Ve onlarla yaptığın anlaşmalarda birbirimize bu dersleri öğretebilmemiz için, yani mesela annemle benim aramda bu anlattığım durumda bir karma meselesidir. Ve karmam şifalandığında zaten benim o alanımda şifalandı.
Hı
Aynı zamanda kendi duyguma da çalıştım. Çünkü annemin beni istememesi ya da koşullu istemesi de anneyle çocuk arasında karmayı oluşturuyor. Karma sadece şey anlaşılmasın, sevgili ya da karşı cinsle falan oluşturulmuyor. Herkesle, bizlerin çocuğumuzla karmaları olabiliyor ki var. Çünkü ruhsal ailenin içinde karmanın olmaması mümkün değil. Çünkü çok fazla yaşanmışlık ve deneyim var. Kitapta da bunları anlattım. İşte bu aslında karmayı şöyle özetliyorum ben eğitimlerde de.
hı.
İki ruhun, yani iki insanın birbiriyle işte ilk tanışma anından, hani bu anne çocuk için anne karnıdır ama işte sevgilinle kaç yaşında tanıştınsa, babanla doğduktan hemen sonradır gibi gibi ya da arkadaşınla ya da hocanla. İlk tanıştığın andan itibaren şimdiye kadar ki süreçte birbirinize hissettirdiğiniz, yaşattığınız, hani negatif karma bizim için önemli burada, tüm negatif deneyimleriniz, bakış açılarınız, beklentileriniz ya da verdiğiniz zararlar, işte bir aldatma bir karmadır ya da işte onu aslında sevmiyorsundur da seviyor gibi yapıyorsundur, bu da bir karmadır. Onu kullanıyorsundur, işte onun maddi imkanları ya da başka şeyleri güzelliği için sadece bir aradasındır, bu da bir karmadır.
Hı.
İşte istiyorsundur, istemiyorsundur, anne çocuk, baba çocuk ilişkisi, hepsi bir karmadır ve karma oluşturur. Fakat karmaların bitmesi gereken bir döneme de geldik bu arada tekamülün hızlanması için.
Öyle mi?
Ve şöyle de bir şey var çünkü hani bu karmayı geçmişten bugüne temizlediğinizde evet o ilişki şifalanabilir. Fakat tekrar aynı duygu ve düşünceler içine girersen ve o kişiyle yaşadığın olaylardaki kendi derslerini almazsan, yine deminki örnekten gidecek olursak benim kendimi kabul etme dersim. Bu karma tekrar aktif hale gelir. İşte yaşam dersinin aktif kalması çünkü. Ya annemle aynı karmayı gene sürdürürüm ya da onu bana hissettirecek başka bir kişiyle bu karmayı tekrar oluştururum. O yüzden şeyi de bırakmak çok önemli Beyza. Hani herkes
Evet, evet.
çok pardon, ektiğini bitsin diyoruz ya, ya da herkes yaşasın, işte bana yaşattı o da yaşasın.
Rica ederim. Hı.
Bunu demememiz lazım. Yani bunu şöyle demememiz lazım. Çünkü bizler işte yükselmek ve sevgi bilincine, birlik bilincine geçmek istiyorsak bunu demememiz lazım. Tabii ki bu şu da değil. Ya geldi bana neler yaptı, gelsin iyi tepeme de çıksın o zaman da değil. Bir insanı hayat alanından uzaklaştırabilirsin, ayrılabilirsin, görüşmeyebilirsin, arana mesafe koyabilirsin. Yaptığı duruma göre, o kişinin hayatındaki rolüne göre.
Fakat bunu yine sevgiyle yapabilmek çok önemli. Yine özünle yapabilmek çok önemli. Ya da hani mesela birçok hani kötülükler yapan haberlerde birçok şeyler görüyoruz, hani moralimizi bozan.
Hı
O insanlara asla lanet etmemeliyiz. Demeliyiz ki bir an önce içindeki Allah'ı görmesine, özünü görmesine, sevgi bilincine geçip ne yaptığını fark edip şifalandırmasına niyet ediyorum. Hani duam olsun çünkü o da benim ruhsal kardeşim. Hani bunu kabul etmek evet bazen çok zor geliyor, çok acı geliyor hepimize. Ben haber bile çok zor izleyen biriyim ama içten içe bu duayı ettiğimizde biliyorum ki gerçekte birlik bilincine geçeceğiz ve karmalar çünkü devam ettikçe ve uzadıkça tekamülde artık bu işte koronanın başlaması, aslında bu kadar negatif olayların üst üste gelmesi bizim yeni bir çağın eşiğinde olmamıza bağlı. Yani biz şu anda aslında sezgi çağına giriyoruz, altın çağ, yani bir üst bilince geçme çağına giriyoruz.
hı.
Ama işte biz bu karmaları uzatırsak, işte o da çeksin, o da yansın, o da görsün dediğimizde biz de bu duygunun içinde kaldığımız için hem kendi ilerleyişimizi hem kolektifin ilerleyişini yine negatif anlamda etkileyip o bir üst basamağa geçmeyi erteliyoruz, durduruyoruz. Durdurdukça ne oluyor? Geliyor korona, geliyor ekonomik krizler, geliyor savaşlar. Yani dünya bir kaos içinde, çünkü biz kaos içindeyiz. O yüzden mesela yasalarda, ruhsal yapılan araştırmalarda da uzun zamandır bu bilgi birçok spiritüel kişi tarafından söyleniyor. Artık karmaların bitirilmesine izin verildi ama şöyle bir hak bu.
Hı hı.
Kimsenin ettiği yanına kalması anlamında değil de tabii ki. Ama şunu bilip anlıyorsan eğer, ya ben bir yanlış yaptım. Hani kötü bir şey yaptım.
Hı.
Onu üzdüm işte. Ona acı verdim. Çok üzgünüm. Ama şimdi bu üzgünüm. Şimdi bunu gidip benim de çekmeme gerek yok aslında. Ben bunu anladıysam bu ne kadar acı olduğunu, içsel olarak o kişiden özür dilediğimde bile zaten artık bu karma dönmüş oluyor. Ve aynı şeyi tabii ki bir daha hayatımda yapmadığımda, yani özür diliyorum senden ama gidip başkasına da aynı şeyi yapıyorsam ya da hatta sana aynı şeyi yapıyorsam zaten o özür hani öylesine dilenmiş bir özürdür. Benim kastettiğim içsel olarak yaptığının yanlış ve bir ruhu incitecek bir şey olduğunu anlayıp kişi ondan kendi rızasıyla vazgeçiyorsa, hatta belki bu yıllar önce görüşmediği biri bile olabilir. Artık sistem bunun özgürleşme ve bu karmayı bitirme olarak işlemesine izin veriyor. Bu da hepimizin iyiliği için. Çünkü dediğim gibi bu yeni çağa geçişi hızlandıran bir süreç.
Bizi aşağı çekiyor o zaman. Titreşimimizi de düşürüyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii.
Bir de kopmasını istediğimiz kişi, benim de hani deneyimlerimden yola çıkarak anladığım şu ki ah etmek, sürekli kötülüğünü istemek, yaptığını için bu oradaki bağı koparmana engel oluyor zaten. Yani sürekli Bir bağ var arada, görünmez bir bağ ve onu bir türlü kesip atamıyorsun gibi.
Tabii.
Bir ağırlığı da var zaten, bir yükü de var bunun. Doğru mu yorumluyorum acaba?
Çok çok doğru yorumluyorsun ve
Hani özgürleşmek, affetmek demek herhalde biraz da bu.
böyle bir şey.
Yani özgürleşmek biraz da bu.
Gerçekten affetmek.
Hı hı.
Kesinlikle ve yani hayat alanını etkiliyor. Belki hayatına yeni girecek birini, bir olasılığı, bir yükselişi hepsini etkiliyor. Ve gün içerisinde enerjinin düşmesine, kendini daha mutsuz hissetmene, dediğin gibi üstünde bir yük, sanki sırtında bir küfe varmış gibi hissetmene sebep oluyor.
Hı.
O yüzden o yüklerimizi boşaltmamız lazım. Tabii affederken de hani tamam affettim ya ben anladım demek olmuyor. Gerçekten içsel bir affetme. Yani bu da ne demek? O kişiyi düşündüğünde artık öfke duygusundan uzaklaşmış olmak demek. Onun içindeki Yaradan'ın özünü, Yaradan'ın veçesini görebilmek, bilebilmek demek. Evet, belki o bilmiyor o anda. Belki o birinci basamakta, sen üçüncü basamaktasın şu anda tekamül yolculuğunda. O zaman bir, üç sen bir gibi davranmamalısın. Onu sevgiye, onu Yaradan'ın cezalandırmasına değil, Yaradan'ın sevgisiyle iyileştirmesine. Çünkü bunlar da bir tür bilinçaltı hastalığı gibi kişinin çok karanlıkta kalması, iyileştirmesine, o belki ona sebep olan bilinçaltı blokajlarının, yaşanmışlıklarının şifalanmasına niyet ettiğinde sen üçün hakkını vermiş oluyorsun ve aslında ilerleyen, tekamül basamağında ilerleyen her kişinin işte spiritüel alanda çok bilgin olabilir, hayat içinde çok bilgin olabilir ama en çok bunlarla sınanırsın. Gerçekten diğerlerine yargısız bakabiliyor musun? Ve sana kazık atan, seni üzen, sana negatif şeyler yapan kişileri yüreğinle ve ruhunla affedip sevgiyi hayata teslim edebiliyor musun? Gerçek ilerlemenin aslında şeyi de bu, göstergesi de bu. Bunu da adım adım, hani insan kendini zorlamamalı da ama adım adım yapmaya niyet etmeliyiz. En başta da kendimizi affetmeye gönüllü olmalıyız. Bizler çünkü özellikle de böyle hassas ruhlar, çok iyi niyetli, naif ruhlar, o kadar çok kendimizi her şeyden suçluyoruz ki, yani hani suçlu hissetmemesi gereken ruhlar olarak da bunu yapabiliyoruz.
Evet.
Yani çocuğu hastalanıyor, ay iyi bakamadım mı diyor, bir sorun çıkıyor, ay ben ya yetişemezsem ya çözemezsem diyor, birilerini kurtaramadığında suçlu hissediyor, her şeyi böyle mükemmel kontrol ederek yapmak istiyor, yapamadığında suçlu hissediyor, herkese yetmek istiyor.
Hı
Şimdi bu kişinin en büyük sabotörüdür. En önemlisi o yüzden kendimize bunu yaptığımız için kendimizi affetmemiz ve asla kimseye zaten yetebilmek gibi bir süpermenliğimiz olmadığını bilmemiz ve en büyük sorumluluk alanımızın da kendi merkezimiz. Yani biz o kendi merkezimizi şöyle bir yuvarlak Düşünürsek bir yuvarlağın içindeyiz. O kendi merkezimizin içinde kalmadan işte bir elim öbürkünün merkezinde, bir elim öbürkünde, bir ayağım bir ayağım böyle geziyoruz. Sonra diyoruz ki işte hayatımla yani işte bir sürü sorunum var hayatımda.
Hı hı.
Sağlık sorunu yaşanır bu tarz durumlarda. Sağlık sorunum var. Bu baş ağrısı da olur, boğaz ağrısı da olur, böbrek ağrısı da olur, hiç fark etmez. Parasal sorunlarım var ya da işte hak ettiğimi alamıyorum, işte mutlu olamıyorum. Çünkü biz sürekli başka kesişim alanlarındayız. Biz evet arada bir el uzatabiliriz ama o eli geri de çekmemiz gerekiyor. Biz orada unutuyoruz. Yani içinde olma, anne olarak, baba olarak mesela o alanların ya da bazen evlat olarak anne babamıza tamamen elimiz ayağımız hep onlarda olmak zorunda hissediyoruz.
Hı hı.
Böyle değil. Böyle yaparsak onların tekamülüne ve kendi kişisel gelişimlerine istemeden engel olup zarar veririz. Çünkü her varlık tanrısal. Ben tanrısalsam evladım da öyle, annem de öyle, babam da öyle. Bugün sokakta dilenen sevgili ruhsal kardeşim de tanrısal. Benim ona o gözle bakmam lazım. Yardım yapacaksam da birine acımadan ve eğer isterse, çünkü Allah herkesin nasibini ve kısmetini vermiştir. İsterse onun da oradan çıkıp mutlaka kendi faydasına bir seçim yapabileceğini, böyle bir Allah'ın ona böyle bir yol açtığını bilip, işte gerçek özgürleşme hali bu.
Hı hı.
Bilip kendimizi asla onun yerine koymadan, çünkü fazla empati o enerji alanına geçmek demek, bu sefer benzer durumları siz yaşayabilirsiniz. İşte hani derler ya, acıma acınacak duruma düşersin gibi bir laf vardır.
Hı. Evet.
İşte biz o enerji alana geçtiğimizde bir bakarız, hani birine üzülürüz mesela, çocuğu hastalanır, sonra bakarız bizim çocuk da hastalanabilir. Bilmemiz lazım ki derdi veren Allah çareyi de verir denildiği gibi her şerde bir hayır ve yaşanılan her olayda da o kişinin bir tekamül planı, süreci, kontratı vardır ve isterse bunu değiştirme yetkisine Allah'ın verdiği izinle yine sahiptir.
İnşallah. Gerçekten çok önemli bu aydınlanmalar. Bu arada sevdiğim bir paraf yine hayatının yönetmeni sensin. Senaryonu değiştirme yetkisine sahipsin. Yaşantından memnun değilsen belki artık başka bir filme geçmelisin. İşte bu başka filme geçme de şu ana kadar anlattığın bu bilinçlenmeyle olacak bir geçiş değil mi?
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Yani şey yapmamız lazım.
Farkındalıkla. Hı hı.
Ya şartlarımızı seveceğiz, yani olduğumuz hayatı, koşulları seveceğiz. Ya da şikayetçiysek eğer yeni bir oyun kuracağız. Bu oyunu kapatacağız ve yeni başlangıçlar, yeni seçimler, bilinçlenerek, bilinçaltımızı temizleyerek, yarına yepyeni bir ben olarak uyanmaya niyet ederek.
Hı hı.
Yani mesela bugün de biliyorum herkes ev, araba diliyor ama bana göre benim kendimle ilgili en büyük dileğim kendimi gerçekleştirmek ve içimdeki Yaradan'ın tezahür etmesine izin vermekte, onu görünür kılmaktı. Çünkü bu çok kolay olmuyor. Ben olmaktı. Bence mutlaka kendi bilinçlerinin genişlemesini ve tekamül etmelerini de yazmalılar. Çünkü kişi zaten ilerledikçe maddi manevi başka olasılıkları da çekebilir, yaratım gücünü keşfettikçe. Ama diğer yandan sadece maddiyatı çekip ruhsallığı ve gelişimi de hayatınıza katmazsanız o maddi olasılıklardan bile yeterince doyum ve haz alamayıp yine içimizde bir yerde bir ait hissedememe, bir boşluk, bir mutsuzluk duygusu yaşamımızda olacaktır. O yüzden bugün dilekler dinlenip hani o gül ağaçlarına asıldıysa bence bunu da ekleyebilirler aralarına.
Kesinlikle.